Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Araçlar! Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. Yardımcı arabalar garajlarından çıkıyorlar. Bir sürüler. Hepsini yeni bir görev mi bekliyor? Bakın, damperli kamyon kasasındaki renkli blokları boşaltıyor. Yardımcı arabalar buraya bir labirent kuracaklar. Vinç blokları kaldırıp duvar inşa ediyor. Ekskavatör labirentin geçitlerinde delikler kazıyor. Damperli kamyon trafik lambası getirdi. Pençeli ekskavatör onu kasadan alıp yerine koyuyor. Peki bu kim? Aa, bu forklift. Atlama platformu getirmiş. Bunun yardımıyla çukurun üstünden atlanabilir. Bu son blok. İşimiz bitti. Labirente yukarıdan bir göz atalım mı? Vay! Peki kim bu labirentten geçmeye çalışacak? Küçük arabalar. Taşıyıcı onları getirdi bile. Hadi starttaki yerinizi alın. Kırmızı, sarı, yeşil. Hadi küçük arabalar. Kırmızı araba sağdan gidiyor. Sarı ve mor araba ise soldan. Sarı araba bu yoldan gitmeleri gerektiğini düşünüyor. Mor araba da az kalsın ekskavatörün kazdığı çukura düşüyordu. Geri dön. Yanlış yola girmişsin.
Aa, bir delik daha. Başka bir yoldan gitmelisiniz. Çalının yanında kırmızı buton var. Bas bakalım küçük araba. Duvar açılıyor. Yoluna devam edebilirsin. <laughs> Kırmızı araba bu butona basıp duvarı kapatıyor. Mor araba atlama platformuna çıkıyor. Vay, şuna bakın. Duvardaki delikten mi geçmek istiyorsun? Olmadı. Araba sıkıştı. Sarı araba, yardım çağırmalısın. Ama yardım çağırabilmek için önce labirentin çıkışını bulmalısın. Başardınız. Vinç, mor arabanın başı dertte. Ona lütfen yardım edebilir misin? Vinç arabayı kurtarmaya gidiyor. Tamamdır. Bütün arabalar labirentten çıkmayı başardı. Labirentten geçmek çok eğlenceliydi. Onu inşa ettiğiniz için teşekkür ederiz yardımcı arabalar. Şimdi garajlarınızda dinlenebilirsiniz. Görüşmek üzere. Yardımcı arabalar.